Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan özel bir videomuzla, özel bir paylaşımımızla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Muhteşem ikilinin en uyumlu, en özel, en güzel görüntülerini, çok seveceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni bir video haline getirip sizlere takdim etmeye devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.